Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte pes iki bin yirmi birde top açılımı yapacağız. Normalde yarını bekleyecektim. Çünkü yarın iki maç daha gelecek. Muhtemelen iki tane gelecek. Daha açıklanmadı. Ee, ve orada da e, iki kat myclub parası devam edecek. Devam edecek ama ben daha fazla bekleyemedim. Artık altı tane de siyah top verildi. dört yüz milyon gol kampanyasında yüz, bir haftada yüz elli milyon gol at, at, atıl, attığı için pes oyuncuları Konami altı adet siyah top hediye etti. Şimdi burada da toplarım var da ben bunları açmayacağım. Onlarla zaman kaybetmek istemiyorum. Ve haftanın takımı geldi. Ayrıca Iconic Moment'tan Real Madrid geldi. Burada Roberto Carlos var. Ben Roberto Carlos çok istiyorum arkadaşlar. Haftanın takımında da Roberto Car- e, Madrid'de Roberto Carlos'u, haftanın takımında da doksan dokuz olan Ronaldo'yu istiyorum. Şu Ronaldo doksan dokuz oluyor arkadaşlar. Ve bunu istiyorum ama bakalım deneyeceğiz. İlk önce biraz icon açalım. dokuz yüz doksan myclub'ımız var bu arada. Şimdi bir tane taktik var. Bu taktiği deneyelim. Neydi? Robert ikona tıklayıp geziyor muyduk orada? Nasıl bir taktikti ki o? Böyle bir taktik diyebiliyorum. Ondan sonra nasıl oldu hakkında hiçbir fikrim yok. Ben bir tane bir şey var aklımda, onu deneyeceğim. Şöyle. iki ve üçüncüsünü de açıyorum. İlkinde ver bize ikonu, gidelim buradan. İlkinde vermez. İlkinde hiçbir zaman vermedi zaten. Güzel ama. O Eden Hazard siyah top verdi. Normalde ben buradan sevinmemi gerektirecek bir durum yok ama ben genelde oradan e, sarı top falan çıkardığım için biraz sevindim. Hadi ver bize ikincisinden ikonu, Ronaldo'yu deneyeceğiz daha. Hadi. Vermedi, vermedi. Helal olsun Konami sana. Evet. Silver toplara geçtik. Ee, bir, bir tane daha deneyelim. Bu arada diğer ikonlar da çıkartılabilir. Guti var burada. Ve burada da Santrafor var. Morientes. Morientes nasıl bir oyuncu ya? Tanımıyorum. Ramos da olabilir. Ramos da çıkarsa mutlu olurum. Neyse aç, açmaya devam edelim. Şurada Roberto Carlos'a girelim. Bunu istiyorum ya. Sen bir gelsen Roberto var ya. Neler olur seninle. Ama işte gelmiyorsun. Hadi be Konami. Ver bize gidelim şuradan. Ver bize.
Ver bize. Gidelim şuradan hemen. Haydi. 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 Abi versene artık Konami. Pardon arkadaşlar. Versene artık. Bak altı yüz doksan myclub'ımız kaldı. Bir tane haftanın topu, haftanın takımı açalım. İlkinden bize Ronaldo'yu ver. Gidelim buradan. Bak. İlkinde ver Ronaldo'yu bize. Evet. Navas. Tamam. Kullanılabilir. Tabii zaten benim sağ bekimde kim var? Hector Bellerin var. Onu kullanabilirim belki. İkincisinden ver bize Ronaldo'yu gidelim. Üçüncüyü açtırtmayalım. Üçüncüyü açtırtma bize be. Ee, Müller. Tamam. Bak. Dostum. Konami. Allah rızası için şu Ronaldo'yu ver bize. Gidek hadi ya. doksan dokuz Ronaldo çok istiyorum hadi. Keşke sınırsız açma olsaydı da çıkartırdım ben kesin. Bayağı bir myclub'ımız var çünkü. Hadi Ronaldo'yu ver gidelim şuradan hadi. Haydi ver, ver de gidelim şuradan haydi. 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 Haydi Ronaldo'yu ver bize. Ronaldo'yu ver gidelim şuradan. Geçmeyeceğim bu sefer. Haydi. Haydi Ronaldo'yu ver gidelim şuradan. Nereye gidecek? Gelmedi. Galiba İngiltere'ye gitti çünkü İtalya'ya gitmesi gerekti. Evet. Ronaldo'yu çıkartamadık ve buradan da gitti. Şimdi siyah topları deneyelim. Siyah topları açacağım. Bakalım. Bu arada arkadaşlar yarın beşinci gün. Biliyorsunuz ki her gün sarı top veriyor. Yarın beşinci gün ve yarın bir tane daha siyah top gelecek. Yani yedi tane, bir haftada yedi tane siyah top vermiş olacak. Bu da aslında iyi bir ee, ondan yani iyi olacak. Gomez verdi. Haydi ya, bana iyi oyuncular vermen gerek artık senin ama Konami bak. Anlaşamıyoruz seninle bir türlü. Bize güzel oyuncular vermek zorundasın. Bu kim ya? Bunu tanımıyorum ben. Bu arada kimler varmış ona da şöyle bir bakalım. Messi, Ronaldo. Ronaldo'nun bu haline ihtiyacımız yok. Messi'nin de ihtiyacımız yok. Bu da hiçbirine ihtiyacımız yok aslında ama gelmiş madem açalım yani, ne yapalım. Ramos olabilir. Ramos gelmese de olur. Sıkıntı olmaz. Kim gelecek? Silva geldi. Güzel. Şu bu arada altın topla gümüş mü? Gümüş topu biriktiriyorum. Onlar sonra Kartius geldi. Güzel kaleci.
Hadi ver bize gidelim şuradan Konami be. Güzel bir oyuncu. Lenglet tamam. Tamam, o kadar önemli değil ya zaten. Çok da önemli değil yani. Şimdi kalan bütün myclub'ı sana veriyorum lan. Hadi iki yüz doksan myclub'ımız var. Gelmedi. Wan Bissaka geldi. Gerçekten. Konami ver bize Carlos'u gidelim lan. Hadi lan. Ver bize Carlos'u da gidelim hadi. Ver bize Carlos'u. Ver bize Carlos'u da gidelim hadi. Carlos'u ver gidek hadi. Hadi lan Konami. Veya icon ver bize sen direkt. Ben şöyle bir taktik deneyeceğim. Tüm ikonları gezeceğim. Bakalım. Bak Konami. Ayıp, et, ayıp ediyorsun. Lan bana iki aydır çıkmıyor icon. Bana bir tane icon vermek zorundasın bugün. iki yüz doksan myclub'ımız var. Keşke on tane daha myclub gelseydi de. Ee, bu arada yarın iki tane geleceği söyleniyor. dört tane de gelebilir. Bilmiyorum. Ama inşallah dört tane gelir. dört tane gelirse bu arada ee, bayağı iyi myclub verecek gene sekiz yüz tane falan. O zaman kutu açılımı yapmayabilirim. Bu Morientes gençmiş. yirmi üç yaşındaymış. Hadi. Becerilerinde gezdim. En başa tekrardan geliyorum. Geriye çıktım. Haydi. Ver bize gidelim şuradan Konami. Bak çok büyük totem yaptım. Çok büyük totem yaptım. Çok büyük yaptım. Hadi. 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 Hadi lan. Allah seni etsin. Bir an veriyor zannettim. Oyun kastı, böyle bir şeyler oldu. Bir an veriyor zannettim gerçekten. Bak Konami. Aramız bozulacak. Bir tane daha taktik deniyorum. Eğer bu taktikte de vermezsen artık Allah seni ne etsin. Allah'ın hakkı üçtür deyip. Üç kere yaptım. Dördüncüsünü de vereceksin. Vermek zorundasın. Vermek zorundasın. Bugün bana çok kötü şeyler verdi. icon çıktı lan. Icon çıktı. Icon çıktı. Icon taktik işe yaradı. Icon çıktı. Taktik işe yaradı. Taktik işe yaradı. Üç kere iptale bastım. Kim bu? Kim bu? Kim lan bu? Tanımıyorum ben bunu. Carlos değil ya. Ya Carlos çıkmadı ya. Carlos versene bana kardeşim ya. Kim bu kim ya? Tanımıyorum. Guti. Guti tamam. Tamam güzel güzel güzel. Güzel güzel tamam. on tane myclub geldiyse çok iyi çok iyi çok iyi. Tamam tamam iyi oldu bu. İyi oldu. İyi oldu tamam. Güzel oldu. Şimdi icon çıktı. Bu güzel oldu. Biraz bağırmış olabilirim. Heyecanlandım çünkü dokuz tane myclub harcadım, hiçbir şey çıkmaz da.
Bir de ben şu başarılardan on tane daha myclub almaya çalışacağım. Gelmezse de artık başarı görevi bu değil. Giriş, bunları boş ver zaten. G P yapamam. Yetenek avcısı. Ben şu yetenek avcısını yapayım. Geleyim. Evet arkadaşlar, uzun uğraşlar sonucunda sonunda yüz myclub'a tamamladım. iki saattir yetenek avcısı açıyorum. Bu nedir ya? Bu nedir? Neyse. Ama değecek. İnşallah bir tane daha verirse, taktik işe yararsa. Evet. Bismillah. Bismillah. Haydi lan. Bir ki ah be. Ah be. Güzel ama Matip verdi, tamam. Güzel dedim lan Matip'e, neyse. Ee, ben yarın yine gelecek. İki maçta, o iki maçtayı da alırım. İki maçtayı gelirse tabi. Ben gene buradan açacağım çünkü ben Carlos'u istiyorum. Gerçekten istiyorum yani Carlos. Carlos'u istiyorum yani. Roberto Carlos gelirse iyi olur. Şimdi şu takım yönetimine bir girelim. Bayağı üç yüz dört yüz tane oyuncum oldu. iki saattir yetenek avcısı açıyorum. Şöyle. Benim normal takımım bu. dört bin beş yüz on gücünde. Şimdi şu bizim yeni çıkan oyuncumuz. Ee, neydi adını unuttum. İkon. Onu bir deneyelim. Onu bir deneyelim. Belki Iniesta yerine falan geçebilir. iki yüz üç yüz tane oyuncum var dedim. yüz seksen tane oyuncum varmış. Olabilir. Olabilir. Tamam. Buradan pozisyona bastım yanlışlıkla. İmzalama tarihi. Yani bak ben bu arada yetenek avcısı açarken Gökhan Töre çıkardım. Bu da güzel oldu. Yani mutluyum. Gökhan Töre çıktı çünkü. Neyse. Şimdi buradan bayağı bir aşağı ineceğim. Şu kadar yetenek avcısı açtım. Zaten görüyorsunuz. Şu kadar yetenek avcısı açılır mı ya? Guti. Guti gel bakalım. Aşinalığı bir lan bir. Bir aşinalık mı olur? Allah seni ne etsin. yüz bin basarım. Ne kadar ki bunun? Görmedim. yüz bin bastım. Geçelim. Kaç oldu acaba? iki saat iniyoruz buradan da. Bu nedir ya? Ha, kaç olmuş? Tamam, maxlamışız. doksan üçlük bir ikonumuz var. Maxladım onu bilerek. Bir şeyim, bir şey daha çıkmıştı bize. Neydi? Navas mı? Navas. Hatırlamıyorum. Bir tane sağ bek çıkmıştı bana ama. Dur şeyle yapalım. Neydi? on sekiz tane yetenek avcım kalmış. Şöyle e, pozisyon yapalım. Pozisyondan sağ beklere bakacağım şuradan. Ben buraları keserim. Ha, geldim şimdi sağ beklere. Hector'u kullanıyorum ben normalde. Navas çıktı galiba bana. Bir Navas'ı maxlayalım. doksan beş falan olursa Navas'ı oynatırım belki orada. Bellerin yerine. Deneyelim. Zaten bir sürü antrenörümüz var. Kaç bin basalım?
kırk iki bin basalım. Bir tane daha kırk iki bin basalım. Çok fazla basmaya gerek yok. yüz bin direkt basamam yani buna. Nasıl? Niye basayım? Kaç oldu ki? Şimdi iki saat bir daha ineceğiz. Heh, geldim. İkisi de aynı aslında. Ama özelliklerine bakalım. İkisi doksan dört oluyor. Ama oyuncu ayrıntılarından bakalım. Şimdi bu otuz beş yaşında. Bu çok yaşlı. Hector daha genç diye biliyorum. Sen kaç yaşındasın Hector? Hector yirmi beş yaşında. Ben Hector Bellerin'i oynatırım. Navas'ı boşuna maxladık. Neyse tamam, çok da önemli değil ya. Kullanırım belki bir ara. Neyse. Başka hangi oyuncuları çıkardık biz? Başka... Bu arada bende bayağı bir Türk var. Şimdi şu bizim ee, yeni çıkartmış olduğumuz ikonumuzu oyuna koyabiliriz. Kadroya yani. Hangisini yerine koyabiliriz ama yani. Sol bek de gelebilirdi aslında. Şov oynatıyorum orada ama. Bu değil. İkon. Hah bak burada. İkon oyuncuyu burada oynatsam olmaz. Şurada oynatsam Beckham yerine Beckham'dan vazgeçemem. Beckham'dan vazgeçemem. Marquinhos yerine oynatsam burada o kadar iyi oynayamaz. Bunun olayı göbek çünkü. Iniesta yerine oynatsam Iniesta'yı çıkaracağım. Iniesta doksan altılık. Beckham'ı çıkarmak istedim ama Beckham'dan da vazgeçemem şimdi. Ben Beckham'ı çok seviyorum. Bayağı iyi goller atıyorum Beckham'la. O yüzden Beckham çıkmayacak. Biz burayı alalım. Iniesta'yı da yedekleri alabiliyorsak, maliyet aşmıyorsa aynen Scholes'un yerine aldım. Güzel. Yani bence daha iyi oldu böyle. İkon oynatıyoruz. Sağ ayak mı sol ayak mı bu adam? Orada aşinalığı bir olması da gerçekten bayağı iyi. Sol ayakmış. Tamam, tam tam yerinde oynuyor işte ya. Tamam. Güzel oldu. Tamam, böyle oynayalım. Bu güzel. Bu arada dört üç bir iki dün geçtim. O yüzden aşinalıkları çok kötü. Hepsinin çok kötü. Özellikle de zaten dün geçtiğim için bu taktiğe. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da burada sonuna gelelim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.